Merhaba arkadaşlar, herkese çok çok selamlar. Ee, şimdi bugün size kolektif bir açılım yapacağım ama ne için yapacağım? Evet, iki bin bir, iki bin yirmi bir otuz bir Aralık günü ve iki bin yirmi ikinin ilk günü bizi neler bekliyor bakalım. Yılbaşı için özel olarak bakıyorum. Bizleri neler bekliyor bakacağız. Evet, bununla ilgili öncelikle kartlarımızı seçelim. Hmm. Evet. Hı hı. Evet. Herkes güzel pozitif enerjilerini göndersin arkadaşlar. Çok merak ediyorum bakalım neler bekliyor. Aşkınız ne olacak bakalım. Evet. Bu sefer daha değişik çekiyorum. Hı. Kendini çok öne attı kart. Almamız gerekiyor demek ki. Alalım. Bu da atmış. Bunu da alalım. Evet arkadaşlar, bakıyorum şu an. Şu anki durumumuz. Ah ah. Şu anki durumumuzda arkadaşlar size yalan söyleyen, bazı durumları sizden saklayan, işte partneri olanlar, partneriyle ilgili olmayanlar, aklındaki kişiyle ilgili olanlar, yani o kişiyle ilgili bazı yalanlar ya da ondan yalanlar duyabilir. Siz dürüst olmamış, sizden bazı şeyleri yak, e, saklamış, kandırmaya çalışmış ve bu yüzden de beyaz yalanlara başvurmuş. Hani, e, bununla ilgili, e, bu yalanları yakalayabilirsiniz ve siz de sizinle uğraşan, bu yalanları ileten olsun veya size bu, e, dedikoduları getiren kişileri hayatınızdan çıkarıyorsunuz ve diyorsunuz ki gidin. Bakın kılıç beşlisi çıktı. Ben yeterince zaten, e, seninle ilgili üzüntü, sıkıntı yaşadım, artık seni istemiyorum diyorsun. Bunların hepsini alt ediyorsunuz, e, ve kılıçları elinizde kaldırmışsınız ve diyorsunuz ki artık ben sizden kurtuldum. Beni artık üzemezsiniz. Beni artık kandıramazsınız diyorsunuz. E, sevdiğiniz kişi de hani sizi üzmemek için, sizi kaybetmemek için olabilir. Bazı beyaz yalanlara başvurmuş olabilir. Bunları, e, yakalayabilirsiniz veya hissedebilirsiniz. Ama sonuçta bununla ilgili ya da sizin ikinizin arasını bozmak isteyen kişiler olmuş olabilir. Bunları da, e, öğrenip hayatınızdan çıkarınca daha bir sağlam ilişkiniz olacak arkadaşlar.
Evet. Aman aman bakın ne çıktı. Hii, o kadar güzel ki alyans. Allah'ım çok güzel. Evlilik teklifi bekleyenler varsa, e, ilişkiniz eğer şu an normal bir e, seviyedeyse bir anda, ki otuz bir Aralık günü bile olabilir, bir sürprizle, bir alyansla, bir yüzükle partneriniz size diz çökerek benimle evlenir misin diyebilir. İlişkiniz daha üst mertebeye taşınacak ve evlilik isteyecek sizinle, benimle evlenir misiniz diyecek. Ya da şöyle yorumlayayım, e, şu anda e, bir hani gelecekle ilgili bahsetmeyen partneri olanlar varsa ve bu durum canı sıkıyorsa artık geleceğimde sen ol, ben seninle evlenmek istiyorum, sen benim hayatımın aşkısın lafını duyabilirler. Alyans kendi aranızda takabilirsiniz ayrı bilmem ama kesinlikle kesinlikle daha üst mertebeye taşınacak bir ilişkiniz olacak arkadaşlar. Ve bu kişi kendinden çok, değnek kralı çıktı. Bu kişi kendinden çok çok emin olarak gelecek karşınıza ve bunu teklif edecek. Sevgisinden emin, gerçekten ayaklarının üstüne dikilen sağlam karakterli kişi var karşınızda. Siz birbiriniz için yaratılmışsınız ve kesinlikle ve kesinlikle otuz bir Aralık günü sürpriziniz var arkadaşlar ya. Çok güzel, çok harika. Evet. Bakın, bakın, bakın. Şu anda sevdiğinden ayrı olanlar varsa, e, ne bileyim başka şehirlerde iş yapanlar olabilir. E, veya işte görev nedeniyle uzakta olanlar olabilir. Ne bileyim e, başka e, sevdiği askerde olan olabilir. Uzakta, birbirlerine uzakta olan kişiler olabilir. Kavuşuyorlar ya. Bakın kavuşuyorlar. otuz bir Aralık'ta yılbaşı günü kavuşmanız var. Özlem gidereceksiniz. Aşkınız o kadar iyi güzel olacak ki. E, veya şöyle söyleyeyim. Eğer kafanızda aklınızda biri var, aranızda bir ilişki başlamadıysa diyeyim. Kolektif baktığım için yeni bir aşk canlanacak. Hayatınıza bu istediğiniz kişi girecek. Ee, veya hani şu an aklında kişi, bir kişi yok da aşksız, sevgisiz, bomboş oturanlar vardır ya. Onlara da aniden aşk hayatına birileri girecek ve o kadar güzel bir şey ki bu. Ayakları yerden kesilecek, hayat toz pembe görecekler. Ee, veya sevgilisi olanlar varsa da kavuşmak istiyorlarsa da otuz bir Aralık'ta kavuşuyorlar. Çok güzel. Birlikte vakit geçirecekler demek ki. Ee, ve karşınızdaki kişi emin olamıyorsunuz ya. Nasıl? Beni seviyor mu? Bana sadık mı? Tek ben miyim? Evet. Tek hayatınızda bu kişi var. Sonsuz bir aşk var. Bakın kafasında, beyninde sadece siz. Hep sizi düşünüyor. Ee, burada e, parası da var, işi de var, gücü de var.
Bu da nefret, kin, ayrılık, yani kart masaya yatırmış. Sizinle ilgili bir ayrılık, bir şey sıkıntı yaşamak istemiyor. Siz hep aklındasınız, beynindesiniz. Sizinle bir, birlikte olmak istiyor ve sizi o kadar çok seviyor ki kavuşmak istiyor bir an önce. Hep aklındasınız arkadaşlar. Evet. Of of of. Bakın arkadaşlar, belki bu otuz bir Aralık kavuşmadan sonra diyeyim. Ocak ayının ilk günü. O kadar mutlu e, bir gün geçireceksiniz ki çocuk gibi böyle yeniden doğacaksınız. İlişkiniz yeniden canlanacak, yeniden bir şekil alacak. Masum, güzel, harika bir ilişkiniz olacak. Ve siz kendinizi o kadar iyi hissedeceksiniz ki. Yani hani insanlar bir şey yapınca rahatlar, güzel e, olur, düşünür, iyi düşünür. İşte aklındaki soru işaretleri gider ya. İşte karşınızdaki sevdiğiniz kişi de gözünüze aziz gibi gözükecek. Tamam diyecek, bu benim için savaşıyor. Bu benim için doğru kişi. Bu benim için iyi şeyler düşünüyor. Bu benim için çabalıyor. Bu şekilde düşüneceksiniz. Eğer hayatında bir kişi yoksa da, e, ilişki düşünen varsa da aklındaki kişi hayatına bir adım atacak. Yeni bir başlangıç yapacaklar. Ve e, kafası netleşecek bu kişi gelince de hep bir soru işareti, hep bir soru işareti kafasında bekliyor. Ne yapacak, ne yapacak? Evet, size bir adım atacak. Ya da aklında bir kişi yoksa, şu an ilişkisi olmayan kişiler varsa da yeniden e, monoton hayatından kurtulacaklar. Çok güzel bir ilişki yaşayacaklar. Bir anda e, ilişkiye adım atacaklar. Bir önceki kartta çıkmıştı. Ve bu ilişkiden dolayı gerçekten o kadar rahat edecekler ki karşısındaki kişi gerçekten dürüst. E, ne bileyim her şey açık, kartlarını açık oynayan, mantıklı bir kişi ve e, hiçbir yönden kafasında soru işareti bırakmayacak bir kişi. Ve bu yüzden de ilişkinize gıptayla bakan kişiler olacak. Ha, nazara gelmeyin arkadaşlar inşallah. Ee, şu anda ilişkisi olanlar da ilişkisi iyi gidiyor gibi gıpta eden, özenen kişiler olabilir. Ee, veya aklındaki kişiyi bekleyince, bekleyip de bunu birkaç kişiye söyleyen olduysa, bu kişi sizin hayatınıza bir adım attığında o kişiler size kıskançlık, hasetlikle bakacak olabilir. Ee, ama gerçekten çok güzel kart çıktı. Çocuk gibi yeniden doğuyorsunuz, yeniden bir hayata başlıyorsunuz. Harika, güzel ilişkiniz, hayatınız olacak. Maddi açıdan yorumlarsam bunu. Maddi açıdan da gerçekten borçlarınız varsa bitiyor demek ki. Çok güzel, borçsuz güzel bir hayata başlıyoruz. Veya yeni bir şey alım almak istiyorlarsa alıyorlar ve mutlu oluyorlar. Masumca bir isteği. Mesela kimimiz araba ister, kimimiz ev ister, kimimiz para ister, kimimiz borçlardan kurtulmak ister. Veya kimimiz de iş ister. Bunlar hep istediğimiz şeyler olmamışsa da inanın iki bin yirmi iki çok uğurlu geliyor. Ve siz bu istediğiniz her şeye kavuşuyorsunuz arkadaşlar.
Evet, bakalım. Hmm. iki bin yirmi birde hüzün, üzüntü, keder dolu bir anlarınız olmuş. Kalp kırıklığı da yaşamışsınız. Bazı olumsuzluklar da yaşamışsınız. E, bu sevgi açısından olabilir, iş açısından olabilir, hastalık atlatmış olabilirsiniz. Hani dışarıya pek yansıtmayıp güçlü görünmeye çalışsanız da yüreğinize akıttığınız birkaç damla gözyaşınız olmuş. Ama arkadaşlar adalet yerini buluyor. Sizi üzen kim varsa adalet kartı çıktı. Adalet yerini buluyor. Terazi bakın nasıl bir elinizde kılıç. Savaşmışsınız siz bunun için. Belki bazılarınız aşkı için savaşmış. Bazı gönül kırıklığı yaşamış, mutsuz etmek isteyenler olmuş ama kazanmışsınız. Kılıcı burada havaya kaldırıyorsunuz. E, terazi denge demektir, adalet demektir. Adalet e, sağlanmış ve savaştığınız şeyle ilgili zaferi kazanan siz olmuşsunuz. Bu belki bir iş de olabilir. İşte bazı sıkıntılar yaşamış, haksızlığa uğramış olabilirsiniz. Belki mahkeme görmüş olabilirsiniz veya e, vicdan mahkemesi işte yaşamış olabilirsiniz. Size haksız etmiş kişiler olmuş olabilir. Bununla ilgili de hep bir savaş vermişsinizdir. Zorlukla çalışmışsınızdır. İşle ilgili de ama kazanan siz. Ve eğer böyle pes etme e, durumlarına geldiyseniz sakın pes etmeyin arkadaşlar. Kesinlikle kesinlikle adalet yerini buluyor. Siz her yönden aşk olsun, iş olsun, hasıl kazanan siz oluyorsunuz. Kesinlikle pes etmeyin. Ha, işi olmayan, işsiz insanlar varsa da pes etmeyin diyor ya. Artık umutsuzluğa kapılma diyor. Adalet yerini buluyor. Beklediğin iş ayağına geliyor. Ya da beklediğin bir aşk varsa aklındaki kişinin aşk ayağına geliyor. Ee, bununla ilgili adalet sağlanıyor. Bir insan bir şeyi çok isterse pozitif e, düşünce hep isteyince çekermiş. Ne yapacaksınız? Diyor ki olumsuzluğa kapılma, üzüntü gözyaşı dökme, hüznü geride bırak. Çünkü adalet yerini buluyor. Ne istiyorsanız oluyor. Aşk isteyenler aşkı, aşkta yaşada bir adalet sıkıntı varsa olur ya, partneri onu üzdüyse özrünü dileyecek olabilir. Hak yerini bulacak olabilir. Sizin kıymetinizi bilmemiş bir e, ilişkinizde karşı partneriniz varsa bilecektir. Veya aklınızdaki kişi size e, hiçbir şekilde gelmiyor, artık pes ediyorum demeyin. Kılıç zaferi siz kazanıyorsunuz, geliyor. Veya hayatında aşk yok, para yok, iş yok. Bunların hepsi de geliyor. Arkadaşlar iki bin yirmi bir olumsuz bazı şeyler taşımış olabilirsiniz. Hüzünlü geçmiş de olabilir ama iki bin yirmi iki sizin yılınız, kaldırmışsınız kılıç, adalet sağlanıyor.
Kariyerinizde ne olacak bakalım? Of of of. Aşk hayatınız, kariyeriniz, bakın güneş kupası çıktı. Kupası şöyle bir şey. E, kupa aşk, sevgidir. Aşkta kazanan siz oluyorsunuz. Bakın şurada bir el kupayı uzatmış size. Ve kesinlikle kesinlikle aşk, o kadar güzel bir aşk yaşayacaksınız ki. Aşkta yaşadığınız üzüntü, sıkıntıları temin kartı demiştik ya, adalet sağlanıyor diye. Ve onlar akabinde hemen bu kart açıldı. Sonsuz mutluluk veren bir aşka doğru dolu dizgin gidiyorsunuz. Ee, veya şöyle bir şey diyeyim, evli olmayan varsa ya da evliliği hep erteleyip adını anmayan varsa da evlen benle diyebilir. Şöyle el uzatabiliyor. Şöyle. Ee, veya işte hiçbir aranızda bir şey yok. Sözlenelim, nişanlanalım diyen olabilir. Ee, bir de sıkıntı, üzüntü yaşadıysanız da zeytin dalı uzatıyor. Böyle elini uzatıyor. Şey, özür dilerim diyor ya. Özür bekleyen varsa özrünü de alıyor. Ha, iş açısından yorumlarsak da aynı. İşte de haksıza uğradıysanız, kırıldıysanız, size bir haksızlık edildiyse de kupası uzatılıyor. Özür dileriz diyorlar. Adalet sağlanıyor. E, kupa da ödül gibi düşünün. İş yerinde bir prim, bir para, bir şey de geliyor olabilir. Ödül. Çok güzel çıkmış. Güneş de hayatınızda olan tüm sıkıntı, üzüntü, kara bulutlar gidiyor, dağılıyor. Bütün her şey aydınlığa kavuşuyor, ferahlıyorsunuz, güçleniyorsunuz, refah eriyorsunuz. Kafanızdaki e, tüm soru işaretleri netleşiyor. Sevgide gücü, aşkı, her şeyi buluyorsunuz. Parasal yönden sıkıntınız varsa gelir düzeyinizde artış oluyor. Çünkü refah erme kartı çıktı, güneş kartı. Maddi sıkıntılarınız bitiyor olabilir. E, karşıtı aklınızdaki kişiden e, bir haber almak istiyorsanız bu haberiniz geliyor. Çünkü el uzatmış size ya, ya da dargınsınız. Sizi aramasını bekliyorsunuz değil mi? Arıyor. Pes etmeyin. O sizi arıyor. Bekleyin. Ve güneş gibi bütün e, her şeyiniz aydınlanıyor. Kafanızdaki kötü düşünceler gidiyor. Kara bulutlar da dağılıyor. Ha, işsizlik problemi olan varsa da işini buluyor. Güneş gibi kara bulutlar dağılıyor. Sıkıntıları gidiyor. Feraha eriyor demek. İşsizse işe sahip oluyor. Maddi gücü yerine geliyor. At, atıyorum kolektif baktım. Hastalık üzüntüsü varsa, hastalığı varsa onlar da pozitif, olumlu, yani hastalığını atlatıyor. Tedavisi varsa tedavisi güzel geçiyor. Ameliyat bir durum varsa güzel ameliyat olarak e, düzeliyor. Eski sağlığına yeniden kavuşuyor. O şekilde diyelim. Şimdi dilek tutun arkadaşlar. Dilek için size çekeyim aklınızdan. Evet, tüm pozitif enerjimizi gönderiyoruz. Herkese kolektif bakıyorum. Dileğiniz alıyor mu bakalım? Hmm.
Bakın. Vallahi çoğu kişi herhalde dedi ki aşk, mutluluk. Ha şöyle düşünelim. Aşk çıkmış. Aşkın tüm kalbini ele geçirmesi, e, bütün yaşadığı duyguların gerçek aşk olduğuna inanması, e, çok yoğun duygular. Azize gibi de mutlu. Şöyle diyeyim şuna. Eğer dileğiniz parasal yönde ise evet paranız geliyor. Veya ne bileyim ben bir işsizim, işe gireceğim mi? Evet giriyorsunuz. Veya ben şu an işte aklımdaki kişi beni arayacak mı, dargın? Evet arıyor arkadaşlar. Veya ben şu an mutsuzum, mutlu olacak mıyım? Hayatıma yeni biri girecek. Evet giriyor arkadaşlar. Veya hayatımdaki kişi benim doğru kişi mi? Onunla bir mutluluğum var mı? Beni seviyor mu? Evet arkadaşlar seviyor. Bu kartın cevabı, yani dileğinizin cevabı kesinlikle böyle. Bir son bir kart çekiyorum. otuz bir Aralık günü nasıl geçireceğiz bakalım. Nasıl olacak? Haydi bakalım. Tüm enerjimizi yo- yoğunlaştıralım, pozitif düşünelim ve açalım. Hmm. Ah ah, otuz bir Aralık'ta bazı e, sıkıntılar yaşayabilirmişiz. O da üçüncü bir kişiyi hiçbir şekilde araya sokmayın diyor. Hani mesela siz baş başa bir eğlenme geçirmek istiyorsunuzdur. Fakat e, üçüncü bir kişi de aranıza katılmak istiyor. Katmayın arkadaşlar, baş başa geçirin. E, ara bozucu kimseler varmış. Üçüncü bir kişi bak aynı şekilde çıkmak nasıl çıktı gördünüz mü? Sizin ilişkinizi bozmak isteyen olabilir. Ne bileyim yılbaşında böyle bir yere gideceksiniz, ben de geleyim diye almayın arkadaşlar. E, bunlar sizin canınızı sıkabilir. Tekrar net bir cevap için bir kart daha çekeyim. Ne olacak? otuz bir Aralık'ta. Of of of. Bakın. Değnek Prensi ve Yıldız çıktı. Vallahi ne tuttuysanız dileğinizde otuz bir Aralık'ta hani beraber partnerimle baş başa şuraya gidelim veya ailemle şuraya gidelim, şunu yapmak istiyorum, şunu arzu ediyorum, şunu diyorsanız bakın şurada da yazıyor. Dileğiniz gerçekleşiyor. O kadar güzel bir yılbaşı günü geçireceksiniz ki iki bin yirmi ikiye çok mutlu gireceksiniz. Partneriniz de sizi ya da ne bileyim evliyseniz eşiniz sizi yalnız bırakmayacak. İstediğiniz herkes ve her kişi yanınızda olacak. Bu şekilde düşünelim. Çok da güzel geçecek ve çok mutlu bir gün. Yılbaşı iki bin yirmi biri mutlu, huzurlu kapatacağız arkadaşlar. Ee, çok teşekkür ederim videolarımı e, izlediğiniz için. E, alta ben e, Instagram adresimi bırakacağım. İletişime geçmek isterseniz oradan bana ulaşabilirsiniz. Herkes Allah'a emanet olsun. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Hepinizi öpüyorum.